Arkadaşlar herkese selam, ben Mehmet Hatip. Bu videoda sizlere araç egzoz çıkışlarını nasıl polisaj yapılır, bu yanmış ve eskimiş görüntüyü nasıl yeni bir egzoz görüntüsüne çevireceğimizi göstereceğim. Biliyorsunuz uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun sebebi de Almanya uzun süredir e, yasaklarla kısıtlaştırılmış durumda. Yani on birinci aydan beri e, dükkanlar kapalı, insanlar kısa çalışma devrime girdi. Hal öyle olunca az maaş aldıkları için insanlar ev kirası falan aracına bakım yapmak için e, fuzuli bir masrafta bulunmuyorlar. Ondan dolayı bizlere iş gelmiyor. İş gelmeyince de YouTube kanalımıza içerik gelmiyordu. Yani iki aydır neredeyse her hafta yayın yapıyorum, canlı yayın yapıyorum. Fakat güzel bir proje arabamız geldi. Audi S dördümüz var. Ve bu arabanın egzozlarında da tabi araç e, yüksek motor ve yüksek P S'li, yani beygir gücün olduğu için egzoz tabi çok ısınıyor ve çok fazla patlatma yapıyor arkasından. Egzozlar yanmaya başlamış. Şimdi gelin bunu nasıl temizleyeceğiz hep beraber görelim. Şimdi e, sizlere böyle biraz gereken malzemelerden bahsedeyim. İlla bunların hepsi elinizde olması şart değil. Bunlar hani benim genelde kullanmış olduğum e, malzemeler. Sizler elinizde bunların üçte bir olsa yine yeterli. Şimdi bahsedeceğim hangileri sizlere gerekiyor. Yani muhakkak veya muhakkak buna benzer bir tane e, krom temizleme ilacı gerekiyor sizlere. Bunun ismi Neverdal. E, Almanya'da çok kullanılıyor bu. Yani krom parçaları böyle eski e, alüminyum olsun, burada gösterdiği gibi işte hani çatal, bıçak, tarihi eser ne varsa bunların parlatması için kullanılıyor. Bunun içerisinde böyle e, gaz yağına benzer bir ilaç var. E, böyle bir şey elinizde olması şart. Veya buna benzer bir tane pasta gerekiyor. Metal Polish. Bu Autosol markasının. Bu Türkiye'de var, bunu biliyorum. E, fiyatı çok da abartı bir şey değil. on on beş T L falan fiyatı var. Bu eski tarihi bir tane e, Chrom Polish Turbo. Bunu ben e, sırf böyle vitrinimde süs olsun diye tutuyorum. Bu çok eski artık, bu tarihi yıllar önce geçmiş. Ama elinizde bunun günceli yenisi varsa e, bundan da kullanabilirsiniz. Daha bu hiç açılmamış bile arkadaşlar ama dediğim gibi bu tarihi, yani bunun süresi çok olmuş geçeli. E, bize bir tane kalın pasta gerekecek. Buna benzer bir tane zımpara e, süngerimiz var. Bu evde böyle tencere, tabak, tabak olmaz da tencere falan böyle altları yandığı zaman kazmak için kullanılır mutfakta bu. Böyle bir tane aparatım var benim. Egzozları pastalamak için. Bandajlayabilirsiniz. Ben bandajlamayacağım. Zira benim kullanmış olduğum pastalarım e, beyaz leke bırakmıyor bu iş, işlem sonrası. Ama siz bandajlarsanız iyi olur. Zira zımpara yaparken plastiklere, pardon ben neresini gösteriyorum ya? Yani zımpara yaparken plastiklere gelme ihtimali var. O yüzden siz bandajlayın. Ben şu an bandajlamayacağım çünkü e, çok fazla zamanım yok. Benim biraz dikkat edeceğim hani gelmesin diye. Siz bandajlarsanız daha iyi olur.
Hemen telefonumu tripoduma sabitleyeyim ve yayına geçelim.
Evet arkadaşlar, işlem sona erdi. İşlem bu kadar. Sizler isterseniz biraz daha da özen gösterip şu nokta, ufak noktalara da temizleyebilirsiniz. Zira araç ikinci el olduğu için bu kadar kafi. Bundan sonrası ee, sıkıntılı Almanya koşullarına göre. Evet, önceden egzozlar bu şekildeydi. Buralar tamamen yanmıştı. Biz bu tarafa ben ilk önce iki binle başladım. Yani deneme amaçlı. P iki bin hiçbir şekilde fayda etmeyince ben direkt e, P yüz yirmi kalın e, zımpara alıp buralarını geçtim. Siz de isterseniz bunu yüz yirmiden sonra dört yüz sekiz yüz yapabilirsiniz. Bu şekilde daha da güzel bir görüntü elde edersiniz. Benim elimde sadece yüz yirmi ile iki bin var. O yüzden bu kadar. E, bunu hiç kullanmadım. Yani elinizde bu yoksa e, Polytop'un mesela üç binini veya Kochem'in H dokuzunu kullanabilirsiniz. Ben temizlik yaparken e, Würth Active Cleaner kullandım. Bir de e, Liqui Moly'in Active Schaumreiniger'ını kullandım. Bu da Active Cleaner. Hemen ikisi de aynı sonuçta. Benim kullandıklarım Nevadal, Chrom Polish, e, yüz yirmilik zımpara, iki binlik zımpara, mutfak e, te-, tabak tencere zımparası. Böyle bir tane fırça kullandım içlerini temizlemek için. Böyle bir zımbırtım var, aparatım var. İçlerini daha güzel poz yapabileyim diye. Şu merak edenler vardır. Abi o kadar e, şey yaptın, yakmasın, plastiğe zarar vermesin diye. Şöyle bakabilirsiniz iç kısımlarında. Hiçbir şekilde plastiklerde zarar olmuyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. Bir de katıl butonuna katılıp bize destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.